Marşa başlayalım. Marş 4'ü çekelim. Şimdi
Ne bileyim işte böyle anekdotlu hikayeler, fıkraları anlata anlata gidelim. İşin felsefi tarafı olur, hikaye tarafı olur, gırgır tarafı olur. Biz eskiden mavra derdik, mavra tarafı olur. Bir dönemde bunun adı geyikti, geyik tarafı da olur. Yani bizim yazarlığımız tabii yazdığımız yazılar 200-300 bin kişiye gidiyor anında. Kitaplarımızın toplamı okunması 2 milyona geçti baskısı. 700'ün üstünde program var. Tabii bu kadar hayat hikayesinden geçmiş, yerden geçmiş insanların hayatında birkaç tane güzel bir şey anlatacağı bir şey vardır herhalde. Biz güzel şeyler okuduk hayatımızda. Güzel, yani biz de Gogol'un paltosundan çıktık. Bir hikayenin içinden çıktık yani. Ve ülke bizi bir gün geldi ve tanıdı. Ama şimdi insan bakınca bu kimdir, nedir, nereden geldin? Terry Eagleton diye bizim çok önem verdiğimiz, edebiyatçıların çok önem verdiği bir İngiliz edebiyat eleştirmeni vardır. Onun güzel bir lafı vardır. Benim çok hoşuma gitmiştir. Sadece bunun için dedim bir kitap yazabilirim. Terry Eagleton diyor ki kitabında, benim dedi ailemi tanımak istiyorsanız, hani yazar kimliğimle beni tanıyorsunuz. Fikirlerim, düşüncemi ve beynimi. Ama benim ailem kimdir sosyolojik olarak? Bunu tanımak istiyorsan size bir anekdot vereyim dedi. Benim dedi babaannem dedi, gözleri dedi uzağa görmüyor dedi. Bir gün yolda giderken dedi bir gözlük buldu dedi. <laughs> O gün bugün o gözlüğü takıyor. <laughs> Bizim de hayatımızda böyle sosyolojiler var. Ailemizle ilgili, bilmem neyle ilgili. <clears throat> Mesela bundan 2 yıl önce Afyon'dan gidiyordum. Afyon, Denizli o taraflara doğru gidiyordum. Dağ lokantasında durduk. Durunca dağ lokantasında o da bir taraftar gelmiş. Taraftar grupları geliyor geceleri. Hani otobüslerle deplasmana gidip geliyorlar ya. Dağ lokantasını şey yapmış, yağmalamışlar. Ortalık karma karışık. Ve jandarma gelmiş. Biz de yemeğe geldik oraya. Büfeden alışveriş yapacağız. Tuvalete gireceğiz. Adam, jandarma ne oldu burada? Ya taraftar grubu dedi her yıl buradan dedi. O taraftar grubu, bu taraftar grubu burayı yağmalıyor dedi. Jandarma gelmiş falan. Oranın müdürü şey sahibi fikri gel ya Nihat Bey dedi. Duruma bakın şu insanlığın, geç hayatımızın yağmacı dedi. Burada dedi bunlar dedi ya yağmacılar, çakallar dedi. Ekmeğimizle oynuyorlar dedi. Burayı mahvettiler dedi ya. Dünden beri ağlıyoruz burada dedi. Dükkanda bir şey kalmamış. Büfeyi yağmalamışlar. Ne kadar bisküvit var, çikolata var, işte kola var, bir şey var. Hepsini alıp götürmüşler. Sizin gibi aydın insanlar, şöyle oturun efendim. Sizin gibi beyefendi insanlar, böyle oturun efendim diye. Beni de koyacak yer bulamıyor. Geliyor geliyor, ya diyor işte. Sizin gibi 10 tane insan olsa diyor, bu ülke diyor ne güzel olur diyor. Beni de bir yere göğe koyamıyor yani işte. Büyük yazar, büyük aydın, büyük gazeteci, abi televizyonlarda işte falan. Herkes sizin gibi mi? Gibi cümle kuruyor. Derken tabii baktım aklıma geldi. Aynı yolda 40 yıl önce ben Trabzonspor taraftar grubunun lideriyim, <laughs> amigosuyum ve orayı biz de yağmaladık. <laughs> <laughs> Şimdi bunu adama söyledim, adam bozulacak. Trabzon'da <laughs> ilk şampiyonluk maçına giderken Trabzon'un bütün semtlerinden hani çakal, piç tabir edeceğimiz ne kadar arkadaşımız varsa 5 kişi 6 kişi semtlere böldüm. Gittim Şamil Ekinci'ye. Şamil Ekinci Trabzonspor'un başkanıdır. Çok efendi bir adamdı. 2 tane otobüs aldım. 2 otobüse bunları yerleştirdik ve Trabzon'dan kalkıp kimsenin de cebinde 5 kuruş yok. İzmir, Alsancak'a gittik. Orada 150 metrelik bayrağımız vardı. Onu gerdik. Sonra Galatasaray kupa maçına geçtik. Ve bütün bu yollarda önümüze gelen her türlü lokanta yağmalandı, talandı, olandı ya da gönüllü bir şekilde hani şey oldu. Şimdi <laughs> 40 yıl sonra biz orada beyefendi diye ağırlanıyoruz. Orada taraftarların yaptığı yağma, işte bunlar pis çakallar diyor. Ve biz artık başka bir sosyolojinin içindeyiz. Hayata başka bir yerden <laughs> bakıyoruz. Tabii bu okuyucu bunu bilsin. Yani en büyük taraftar diye bir hikayem vardır. Orada anlatırım bunu. Çok 700-800 bin okunmuştur. Çok iyi bir. Ben sporla ilgili çok yazı yazmadım. O hayatımı da hep unutmak istiyorum aslında. O Trabzonspor'la işte deplasmanlara gidip bağırıp çağırıp kavga ettiğimiz o hayatı unutmak istiyorum. Ama bunlar 21-22 yaşına kadar oldu bitti. Zaten benim hayatım 22 yaşında bir siyaset, 21-22 yaşında siyasete geldik, kavga, anarşi dönemi ama benim aslında hayatım 22-21 yaşına kadar şekillendi. Yani 13-14 yaşında, 15 yaşında çalışıyorduk, işimiz falan vardı. Mesela bunlara gelirim, anlatırım tane tane. Bir gün şeydeyiz, 3-4 tane kitabım çıkmış benim, mahalledeyiz, Ulucanlar'da oturuyorum. Komşularla da aramız çok iyi. Daha önce annem vefat etmeden de gizli evimize girip çıkıyorlardı. Beni çok seviyorlar. Komşumuz Beyce teyze var, çorba getirir, evimizi bazen temizler. Kapı açık zaten, girer çıkar. Şunu şöyle yapma, bunu böyle yapma. Yani bir nevi teyzemiz, ablamız. Ben de o arada Leman'da yazıyorum. Leman'da <laughs> yazarken de büyük bir daktilom vardı. Biliyorsun ben çok eskiden daktilo şampiyonuydum. Hızlı yazarım. Sahnede 11, 12, 13 vuruşlarım var yani. Çok hızlı yarışmalara girmişimdir. Ve o yüzden geldim Milliyet Gazetesi'nde 6 sene dizgi servisinde çalıştım. Yani benim edebiyata, yazarlığa, bu tür işlere bulaşmam sebebi daktilodur. Ha bu çok hızlı yazıyor, gelsin. Ecevit'in Araç dergisini bile ben dizdim yani. 4-5 sayı Milliyet Gazetesi'nde çıkıyordu o zaman. Neyse oraya girmeyelim. Bir gün 3-4 tane kitap çıkarmışım. Tabii beni kimse tanıyor mu, tanımıyor mu, kitaplarım satıyor mu? O heyecandayız. Bir de Leman'da yazıyorum. Leman'da da epey olmuş. Belli bir alan bizi tanıyor. Ama mahalleli komşular beni hiç tanımaz, bilmez yani. Hatta ailem bile. Bir gün işte oturuyordum evde. Önümde de olimpiyat daktilo vardı. Sıkıldım, yoruldum yazı. Kütüphane, önünde daktilo, ben burada yerdeyim. Şöyle canım sıkıldığı için daktilo ayaklarımla böyle vuruyorum, yazıyorum. Bazen tutturuyorum işte, bazen tutmuyor. Ama ayaklarımla da yazmış oluyorum şekilde. Ama bu can sıkıntısı yani, öyle vuruyorsun ayaklarını.
Beyce teyze gördü. Sen dedi ayaklarımla yazıyorsun dedi. Yok dedim Beyce teyze. Geldi baktı. Bir yaz bakayım dedi. Ben de şaka olsun diye Beyce teyze diye oraya tak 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 yazdım. Ana bir çığlık attı. Ayaklarıyla daktilo yazıyor. Ayaklarıyla daktilo yazıyor. Bütün komşular. Bütün mahalle. Ertesi gün şeye gidiyorum. <laughs> Bakkalın önünden geçiyorum. O saate kadar hiç sinek gibi girer çıkarım. Kimse beni tanımaz. Bilmez. Bakkaldakilere diyor ki bakkal. Bu diyor var ya diyor ayaklarıyla daktilo yazıyor diyor. Günde çıkıp bana böyle bakıyor. Beyce teyze diyor bak ayağıyla diyor daktilo yazıyor. Ayağımla daktilo yazdığım için aldığım şöhret aklın almaz. Bir gün mahallede yangın mangın çıktı. Ertesi gün emniyet müdürü geldi. İtfaiye şeyler falan geldi. Muhtar orada duruyor. Ben de olaya bakıyorum dışarıdan. Muhtar o şeyin içinde orada panik var, kavga var. Balkondan beni gösterdi. Ha dedi mahallemizde dedi bu şey dedi ayağıyla daktilo yazıyor dedi. <laughs> O kadar kitap yazmışsın, o kadar şey yapmışsın. Onu dedi. Bir gün <laughs> bir kendi kendime şu ayağıyla daktilo, şu yeteneksizsiniz var ya dedim. Acun'un programı hani belki para da kazanırız. Oraya çıkarız. Ben ayağımla daktilo hani yazayım orada dedim. Hani millet vay ayağıyla daktilo yazıyor diye hani bir şey olsun oradan bir şey yapalım diye. Neyse sonra dedim ki ya tamam birinci ayağı yazın da ikinci programda neyle yazacaksın hani diyelim. <laughs> İkinciyle. Arkadaşım dedi ki ikinciyle yazarsın. <laughs> Şimdi tabii yazarlığımın enteresan noktalarından bir tanesi ve benim ailemden de hiç bu çocuk zekidir, akıllı olacak, yazar olacak. Benden hiç bekledikleri şey değil yani. Bana biçilen misyon bu çocuk garson, tezgahtar, şoför muavini yani orada bir yer yani bana koyulan şey. Ama benim bir kardeşim var, vefat eden kardeşim var. <clears throat> Üniversiteyi de ilk 10'da kazandı, uçak mühendisi kazandı. Türkiye'de okumadı, Fransa'ya gitti. Ailem zaten 70'den beri Fransa'da. Çok büyük şey, yüksek okullar okudu. Fransızca sanat dili gibi gitti, İngiltere'de yaşadı, sonra IBM'de çalıştı, sonra Dünya Bankası'nda çalıştı, Orta Asya'da Rusya çözülürken orada görevlendirildi. Derken Demirel çağırdı bunu. Özelleştirmenin başına geçirmek için. Sonra gitti, 10 gün kaldı. Hakkında tezvirat oldu, gazetelerde kavgalar çıktı. Sonra da işte bir bankanın genel müdür yardımcılığını yaptı. O başka yani. O şeydeki Amerikan dizilerindeki gibi bir çocuk giyimi kuşamı o şey falan. Ben bambaşka bir yer. Zaten bana kimse bir şey demiyor. Hep ona odaklanıyor. Bu oğlan işte büyük adam olacak. Öyle diyorlar yani onun için. Biz de sokakta kaldık. Ben de ailemin yanına gitmemekte direndim ve Türkiye'de kaldım ama parasız pulsuz geçiyor hayatım. Eski 30 derece soğukta Ankara evlerinde 5 kuruş para yok. O gün de kitaba dokunduğun zaman 20 liraydı. Hangi kitaba dokunursan.
Ben Milliyet'te çalıştığım için bak o zaman 70'li yılların sonu 80'li yılların başı memurlar çok iyi maaş alıyordu. Memur maaşı çok iyiydi. Ve ben Nilgün Tarkan da bizim sendika başkanı. Ben Milliyet'te 4-5 yıl çalıştım ve bizim maaşımız iki katıydı memurun. Yani bugüne göre 7-8 bin lira para alıyordum ben. O ilk kitaplarımı da oradan şey yaptım. Neyse işte bir parasız pulsuzuz. Bir bankanın önünde, kardeşimin genel müdür olduğu bankanın önünde ben Kızılay'da şey yapıyorum. İşporta yapıyorum. Fakat işportamız 2 saat. 2 saat 7-8 sigara satıyoruz. 20 sigara satılsa da satmazsın. Kuralı o değil. Çünkü 7-8 sigarayla bir köfte ekmek alırsın, bir sigara alırsın. Hani o günü edersin. Yarına da kalsın çünkü. Sigarayı sattın mı ne olacak? Yarına da kalsın. Ama zabıta kavga, bu zabıtalar. Şimdi hala oradaki şeylerle ben tanışırım. Yani oradaki işportacılarla hala tanışıklığım var. Yani hayatımı çok etkileyen de sahneler olmuştur orada. <laughs> Önce küçük bir çocuğun sahnesini anlatayım. Yanımızda tabii büyük kazak satanlar var, işte şunu başka işporta yapanlar var. Ama bir tane çocuk vardı, 9 yaşında bir çocuk. Bir tane kötü bir şey vardı. Tahta bir şey koymuş, tahta karton kutu. Pardon, karton kutu koymuş. Üstüne bir tane balon, bir tane kırmızı balon. <laughs> Şimdi zabıta bizi hücum edince biz tezgaha kaldırıyoruz, paraşüt deniyor. Kalkıp kaçıyoruz. O bir balonu alıp o da bizimle birlikte kaçıyor. <laughs> O bir balon. Abi çocuğu bir sevdim, bir sevdim. O bir balon sonra bize erketilik yapıyor, bir zabıta geliyor falan bilmem dedi. Abi ben bu balonlu çocuğu o zamanlar çok acıyordum. Bu zabıta geliyor, hani dayak yeme oğlu, engamede falan da kalıyordu. Bu çocuğu abi ben 25 yıl sonra multimilyoner 30-40 tane daire sahibi olarak gördüm. Ağladım çocuğu görürken. Abi ben oyum dedi. Aynı yerin adı aynı yerde beraber. Böyle de güzel şeylerdir yani hayatımda. Sonra <clears throat> ben orada şey var, bankanın genel müdürü şey, bankanın önünden şey geliyor, kapıcısı var bankanın. Geliyor bizi tekme atıyor, biz kaçıyoruz. Tekme atıyor. Evet. O kalabalık yeri 3 yol ağzına tutarsan satıyorsun zaten. Sonra bir gün dayanamadım, dedim ki yani kovuyor kovuyor, biz kaçıyoruz, kovuyor kovuyor. 2 saat duramıyoruz orada. Dedim lan dedim, senin genel müdürünü ben tanırım dedim. Senin genel müdürünü tanırım dedim. Şey değil mi lan, Davut değil mi lan dedim senin genel müdür. Bana geldi. Lan puşt. Kim nerede tanıyor? Puşta bak. <laughs> Böyle hikayeler. <laughs> Neyse. Benim kardeş ya neyse işte o daha uzun hikayeler anlatırız da.
Tabii o senin kardeşindi.
1970'li yıllarda benim abim, yani bir tane abi, diğer abim beni hayatımda en çok etkileyen insan. Yani bana gençlere konuşma yaparken derim ki işte Jack London, Dostoyevski ya da falan yönetmen derim ama hikaye. Beni hayatta en çok etkileyen insan ve bana yol vermiş insan 13, 14, 15, 16 yaşında tanıdığım, beraber onların bir kumarhanesi vardı. Ben o kumarhanede gündüz okuyorum. Öğleciydim. Gece beraberdim orada. Onlara çay kahve yapıyordum. Bilardo salonu var. Kumarhane dedim, bilardo salonu yanında. İçinde gizli bir oda var.
Bu Ayhan abiler vardı orada. Gangster Ayhan çok meşhurdur. Abim de tilki. O güçlü, kuvvetli. Ayhan abi sabaha kadar 7-8 tane mum alırız. O bir eliyle kağıt oynar, bir eliyle mum şey yapar. Mumları yoğurur böyle. 24 saat mum yoğurur. Öyle bir boz kelepçeyi böyle kırar kelepçeyi. Bu Milli Hürriyet Gazetesi'ne manşet oldu. Yani ben şaka söylemiyorum. 71-72 yılında benim abim ve Ayhan abi gangster olarak yılın gangsteri seçildi iki sefer. <laughs> 120 yıl ceza yediler. Kelepçe kırdı. Şeyde abim, Ayhan abi o kadar güçlüydü ki. Yani adam mesela kumarhanede birisi bozukluk yaptı değil mi? Köyden gelmiş adam fındığı parasını yatırmış ama arıza çıkarmış. Ya çizgi film gibi adamın kemerinden böyle tutup çanta taşır gibi gidip sokağa koyardı ya. Yüzüne tükür içeri gelirdi. Böyle bir kuvveti vardı. Duvarı kırardı. Böyle duvarı iterek kırardı. Şimdi şaka gibi geliyor. Bunları gözümüzle gördük. Hürriyet'in manşetinde zaten bak. Bunları emniyete yakalıyorlar. 8, 10, 15 değil 20-30 tane soygunları var. Bunları emniyette yakalıyorlar. Emniyetin damını kırıp kaçıyor. <laughs> Zaten Hürriyet öyle manşetmiş. Emniyetin damını kırıp kaçmışlar diye. Şimdi burada <laughs> konuşurken bana diyecekler ki ya atıyor. Ya Hürriyet'in manşeti 71 yılı. Neyse. Emniyetin damını kaçtı. Sonra 3 tane jandarma bunu yakaladı. Abi, Ayhan abi 3 tane jandarmayı da dövdü, silahlarını aldı. O günün kabadayısı Oflu İsmail mi, Osman Sam mı ona verdi. O teslim etti. Onlar hep hikayeler yazıyor. Şu şöyle oldu, jandarmayı dövdü, işte başka bir kabadayı aldı, silahları teslim etti falan diye. Şimdi Ayhan abi beni çok etkilemiştir. Çünkü ben Ayhan abi yanında onlar kumar oynuyor. Ben onlara çay götürüyorum, bilardo salonu şey yapıyorum falan. Derken mesela Fuat abim, ya bunlar bu Jean-Paul Belmondo ile Alain Delon filmi vardır. Gangster filmleri vardır. Daha sıkı gangster filmleri vardır. Biz de bunların hepsini seyrettik. Beni kesmez yani. Samimi söylüyorum, beni kesmez. Şimdi abim Ayhan şeyde bekliyor, İstanbul'da bekliyor. Soygun yapacak bunlar. Namlı soyguncular bir de. Abim de asker. Askerin bitmesine de 6 ay var. 6 ay bekleyemiyor. Ayağını tuğlayla kırıyor. İzin <laughs> asker mecburen şey yapıyorlar. 2 ay şey veriyorlar. Askerden öyle kaçıyor. 2 ay kırılmış ayağı alçıda kalıyor. Alçıyı çöker sökmez soygunlara başlıyorlar. 110-120 sene işte sınır oydu galiba, ceza alıyorlar. Bunlar Ecevit'in affıyla kurtuluyor. Ve bunlar hayat boyu da Ecevit. Fakat içeride giriyorlar. İçeride hepsi Orhan Kemal okuyor, Aziz Nesin okuyor. Bunlar geldi Trabzon'a. Şimdi ben de 17, 16, 17 yaşında çocuğum. Ben Aziz Nesin'i öyle tanıdım. Orhan Kemal de öyle tanıdım. Öyle abim gelir kitap okur, atar yüzüme karşı, atar yere karşı. Ama şeydir, seri okur, zeki insanlar yani. Öyle sağ solu şeyi de bilirler. Öyle paltoları vardır.
Neyse işte yıllar geçti şimdi. Bu hikaye sizde bir yerde dursun yani. Fransa'ya kaçtı. Fransa'da sonra Hollanda'ya gitti. O hikayeyi de anlatayım size birazdan. Sonra bir gün benim yazar olduğumu öğrendi. Yazdığı kitapları görmüş, duymuş falan. Oradan bana telefon etti. 15 yılda görüşmüyoruz, 20 yıldır da. Açtı telefon. Ne iş? Dedi, bu işin dedi avantası ne dedi. <laughs> Avanta lafıyla hiç konuşmadım. Edebiyat, eleştiri, tenkit, yani edebiyatın iç meseleleri falan, hani bir sürü yüzlerce meseleye yoğunlaşmışım da avanta lafı hiç şeyime gelmedi. Aklıma gelmedi yani. Ayhan abi şeyde de kaldı, Sinop cezaevinde de kaldı. Sonra oradan da Arjantin'e kaçtı. Arjantin'de öldü galiba. Fakat çok hayatıma yön veren de sahneler olmuştur. Bunlar Hollanda'da bir kumarhane kuruyorlar. Kumarhane dediğim bitirmehane. Bu bitirmehanede kumar şey yapıyorlar, tezgah kuruyorlar. Tezgahta ilk gece büyük parti veriyorlar. Avrupa'nın her tarafından kumarcıları çağırıyorlar. Ve onların açılışı için de herkes geliyor. Yani para, iyi para toplandığı bir akşam. Ve bunlar o gece soyuluyor. Ama soyanlar kendileri. Bunu oradakiler bilmiyor. Gelen bütün kumarcılar diyor ki, o büyük kumar oynayanlar diyor ki ya siz bu akşam burayı açarken büyük bir tarsizlik yaşadınız, soyuldunuz. Bunun zararını biz verelim. <laughs> Zararını da veriyorlar. Soyan da onlar. Sonra <laughs> bu adamlar aynı kumarhaneyi, şimdi bunlar bir Oflu, bir Tonyalı, bir Maçkalı, bir de Trabzonlu, Çarşı Mahallesi'nde büyümüşler. Zaten Ayhan abinin babası taş ocakçıydı. Böyle taş, biriket taş sıkıştırıyordu. Oradan yani öyle şey, acayip bir kuvveti oldu. Sonra demirleri, işte, hapishanede demir parmaklık var ya, bunu böyle kırıyor adam. Yani bunu kırıyor. Zevkine kırıyoruz bir de yani. Durduramıyorsun adamı. Şu masayı kırıyor yani. Aklına gelen her şeyi kırıyor. Abim benim gibi yani. O daha, o işin tilki tarafı, kitapçı o şey. Bir gün yıllar geçti, yıllar geçti. 30 sene, 40 sene görmemişim. Ben Leman Dergisi'nde çalışıyorum. Leman Dergisi'nde de o zaman e-mail yoktu. Kutular vardı. Herkese okuyucudan şey geliyordu. Mektupların kutusu vardı. Ben de Ankara'da olduğum için kutulara da mektup gelip gelmediğini yani 6 ayda bir, 3 ayda bir İstanbul'a gidersem haberdar oluyordum. Gittiğimde aradan geçmiş 30-35 sene, bunlar öldü mü kaldı mı bilmiyorum. Mektup gelmiş işte bir çobanın birinden, işte bir üniversitenin kantininden. Bir baktım bir kart. Baktım Ayhan. Ayhan abim. Yırtmışsın lan dedi. <laughs> Bir cümle. Bu tabii çok duygulandığım bir andır.
Bunların aslında kalkıp şey yazmak istedim ben. En çok yazmak istediğim sahne bu gangsterlerin Kadir Gecesi ve Ramazan'ını yazmak isterim. <laughs> Şimdi bunlar <laughs> Kadir Gecesi'nde böyle çok acayip bir şey oluyorlar. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Böyle geliyorlar, böyle duruyorlar. Sonra ağızlarından sadece şu çıkar. Kant, o zamanlar kant vardı. Kant, oralet, tarçın. İçilen şey bu. Hani o akşam çay bile içilmezdi. Kant, tarçın saat 2-3'e kadar. Sonra biri abi dedim işte bu gece de günah değil, fincan şey yapalım hani adettir falan diye. Bunlar kumar masasının etrafında oturmuşlar, hiçbiri kumar oynamıyorlar, böyle duruyorlar. Ses saatleri sessizlik. Onlar için büyük işkence. Oğlanın biri geldi işte fincanları koydu. Abi dedi hadi şey yapalım, fincan oynayalım bari falan. Ay, siktir git lan. <laughs> Ya abi öyle deme bak adettir her şey yapıyor. Aç sen benim ya bana şey aç lan şimdi. Böyle hayatımızın 17, 15, 14 yaşlarında hayat hikayemizin içinde aklını almayacağı, yani bunları yazmaya her zaman korktum yani. Evet çok hikayemi yazdım, şunu yazdım, bunu yazdım, şunu yazdım ama yani ağrısı çok fazla. Şimdi bunlar büyük bir şey yaptılar. Gazeteye manşet oldular. İki sefer manşet oldular. Büyük bir soygun yaptılar. Soygun manşette. Fakat bunlar parayı yedik, parayı aldıktan sonra Luna Park'a gitmişler. <laughs> Eğlenmek için. Luna Park'ta da hani kovboy var, dansöz var. Bir takım adamların karton şeyi oluyor da kafana geçirip resim veriyorsun ya. Bunlar da kafayı koymuş dansöze, dansöz resmine. Oradan Trabzon'a anneme eve şey yapmışlar, posta kartı atmışlar. Baktık ki Ayhan abiyle abim kafayı koymuşlar. Paralar ellerinde. <laughs> Posta kart gelmiş. Yani biz biliyoruz bunun Luna Park'ta bir oyun olduğunu, insanların girdiğini. Benim de öyle var bir kovboyun şeyle kafamızı soktuk hani kovboyun gibi bir resim çektik. Hani var ya gülen aynalar, bir de bunlar var falan. Annem, komşular geldi. Aa senin oğlan dansöz olmuş. Abi mahalle yıkılıyor, senin oğlan da. Annem nasıl ağlıyor, komşular nasıl ağlıyor? <laughs> Babam geldi dedi ki, lan karı dedi, herif Hürriyet gazetesinde 7 sütun manşet olmuş soygundan ağlamıyorsunuz, şuna mı ağlıyorsunuz dedi. <laughs> Anneme inandıramadılar. Sonra <laughs> bir Luna Parkçı komşumuz vardı bizim. O da Luna Park müdürüydü. Annemi aldık, giydirdik, Luna Park'a götürdük. O dansöz kıyafeti aynen Luna Park'ta var. Bak bu teyze, oğlun dansöz olmadı. <laughs> Bu. Tabii Bütün bunlar size bir sosyoloji anlatıyordur. Yani nasıl bir hayat hikayemiz olduğuna dair bir sosyoloji anlatıyordur. Hayatımın ilerleyen safhalarında da hep böyledir. Arkadaşlarımı hep böyle mahalleden, alttan, kahveden seçmişimdir. Komiler, tezgahtarcılar. Yani benim gibi insanlar çok samimi olduğum insanlardır. Bir gün oturuyoruz şeyde, yani hayatıma renk de katar bunlar benim. Yani çok şey kazanırım onlardan. Coşku kazanırım. Ya ben paso, evet felsefe, siyaset, sosyoloji okuyorum. Evet 3'e kadar okuyorum ya da geceye kadar okuyorum. Ama 3-4 saatim hani kahvededir. Arkadaşlarımın yanındadır. Kimdir bunlar? Şimdi Engür Kahvesi diye kahve var. Benim hayatımın uzun bir dönemi orada geçti. Arkadaşlarımız bilmem ne sağdan soldan. Konur Sokak'ta tavla oynuyoruz, hapis oynuyoruz. Eşber abi gelirdi. Eşber abiyle uzun uzun tavlalarımız vardır. Derken yani beni Engür Kahvesi'yle kişiliğim örtüşmüştür yani orada oran şeylerinden, en sabit adamlarından. Bir gün orada oturuyoruz gene, yeni bir çocuk geldi, komi. Fakat bu hayatı boyunca da hiçbir zaman garson olmadı. Hep komi kaldı yani, adı Paşa. Sonra da çok meşhur şair oldu. Onlar ayrı hikaye. Fakat ilk geldi utangaç, sessiz, böyle bir köylü çocuğu gibi yani. Varoş'tan gelmiş bir çocuk. Boyu da kısa. Dedim yanımdaki arkadaşlarım ya gel şununla biraz eğlenelim dedim. Yeni başladı dedim. Garson şey sahipleri beni tanıyor, çok, çok iyi sever yani falan. Gel bakayım dedim. Sen yeni misin lan dedim. Yeniyim abi dedi. Bak oğlum dedim. Buranın kralı benim. Ben Türkiye'nin en büyük edebiyatçısıyım dedim. Bundan sonra kahve gelecek, önce bana gelecek, çay bana gelecek. Onlara sonra bakarsın. Önce benim dedim sandalyem, çayım hazır olacak. Abi der demez çocuktaki iklim birden değişti. Vay abim emredersin ne demek başımın üstüne. Bakın Nihat abime çay. Beni deli yerine koydu. Vay Nihat abim geliyor alkışlıyor beni. <laughs> Beni deli yerine koydu. Bir hafta, iki hafta, üç hafta Nihat abi geliyor. Alkış bütün sokağa. O benim kafayı sıyırmış. Yani buranın mahallenin delisi gibi bir şey. Nihat abi başka bir şey istiyor musun? Otur abi, sana bir laf olursa biz buradayız. Paşa böyle bizimle böyle eğleniyor. Sonra bir gün şeylere bakarken, dergileri falan bakarken masanın üstünde benim Leman dergisinde yazımı görüyor. Ya abi sen hakikaten yazarmışsın ya. <laughs> Falan. Çok sıkı arkadaş olduk ya. Ve benim hayatımda Paşa'nın yeri çok fazladır. Bir gün Osman Sınav geldi işte bundan 25 yıl önce bahsediyorum. O da bir dizimizi çekiyor herkes. Kurtlar Vadisi bir şey çekiyor. O zamanlar. Bu gördü Osman Sınav'ı. Abi dedi beni oynatsana dedi. Ne oynatacağım lan dedi seni. Abi beni canlı bomba yap ben atlayayım dedi. <laughs> Bir gün arkadaşım Vedat Türkali'ye geldi. Tavla oynuyoruz. Orada geldi. Şekil lan dedi. Şekil yapma. Vedat abime hemen fotoğraflarını çektirdi falan. Böyle cinin Allah'ı ama çok temiz bir çocuk.
Bir gün geldi. <clears throat> Abi dedi, beni gördü. Ya çok hüzünlü oturma abi dedi ya böyle. Sabahtan beri bakıyorum başın yerde oturuyorsun dedi yani. O kadar hüzünlü oturma dedi. Ya bırak beni kendime paşa dedim ben biraz böyle olur dedim kafamda düşüncelerdir. Gitti geldi gitti geldi. Ya abi böyle oturma dedi ya. Sen bizim Nihat abisin dedi ya. Sen ayağa kalkacaksın bağıracaksın dedi ya. Ama dedi ben biliyorum niye böylesin dedi. <clears throat> Senin kitabını dedi koymuyorlar değil mi dedi raflara dedi. O dedi Ahmet Altanlar, Orhan Pamukları dedi şey yapıyorlar. Vitrine koyuyorlar. Seni ben biliyorum senin derdini abi dedi. Dur ben bir bakayım geleyim dedi. Engür'ün de sağ tarafıymış, <laughs> sol tarafı da şey, bilim sanat, aşağısı dost. Gitti gene kurcaladı kitaplara baktı geldi. Ya abi ne üzülüyorsun dedi ya. Gittim baktım dedi Orhan Pamuk'a, o Ahmet Altan'ın kitapları hepsi eşcinsellerin, fahişelerin, hainlerin yanında. Bir de senin kitaba baktım abi dedi. Bir tarafında Çakırcalı, bir tarafında dedi <laughs> Yörük Ali duruyor dedi. Köroğlu duruyor dedi ya. Sen ne üzülüyorsun dedi. <clears throat> Paşa ile iyi bir arkadaşlığımız oldu. Paşa ile 3-4 tane güzel hikaye yazdım. Yani Paşa'ya dair hikayeler yazdım. Paşa'nın şiirlerini yazdım, ben nelerini yazdım. Hayatım <clears throat> bir şey vardı. Bunu arkadaşlarım da bana çok söylerdi. Yani gittiğin, oturduğun yerde niçin muhatapların, arkadaşların hep böyle insanlar oldu? Bu insan sosyal hayat içerisinde istediği kadar yazar olsun, çizer olsun, bir sosyal bir kariyer sahibi olsun. O 12-13 yaşında kurduğu hayat, kurduğu delikanlılık ölçüleri, kurduğu ahlak ölçüsü, kurduğu ilişki tarzı, yani mahalleden olacak, bizden olacak, arkadaşımız olacak. Bu hayatım boyunca hiç değişmedi ve hiç de yanılmadım. Budur. Ve ben de zaten konuşma yaparken yazılarımda yani öyle ben burada oturuyorum, o orada oturuyor, ben yukarıda bir yerdeyim, o şurada. Böyle bir şey yapmadım. Hiçbir zaman da olmadı. Böyle bir karakterim yok, meşrebim de yok yani. Şimdi bundan lafı heyecanlı yerine bağlayayım yani o hikayeyi. Abim şimdi Hollanda yapamadı, Fransa'ya döndü. Paso artık şey at yarışı oynuyor ama paso oynuyor. Sepil, o hayat sepil geçiyor ama paso at yarışı. Lan bir gün buna şey çıktı. Fransa'nın en büyük milli piyangosu çıktı. 400 bin frank. E dedim abim rahat etmiştir artık. Hani ev mev alır, rahat eder, bir kenar çeker. <laughs> 6 ayda arkadaşlarını yemiş, parayı bitirmiş. Benim de zor, ben her hayatımın her anı zaten kritik yaşıyoruz, bilmem ne yaşıyoruz. İşporta yapıyorum. Bağımsız yaşayacağız. Bize kimse müdahale etmeyecek falan diye. Benim işporta yaptığım, bankanın işporta yaptığım gün bana büyük medyadan 300 bin dolar teklif geldi. Kabul etmedim. Niye? Kimsenin adam olmayacağız. Kendi paramızla falan. Derken abim gene parası kalmış. Açtı yani para yoklama yapıyor bizde var mı falan diye. Telefon geldi Fransa'dan bir cümle. Durumu ne lan dedi. Abi dedim vallahi durum bok dedim. <laughs> Aradan 30 sene geçti. <laughs> İşte buraya koyduk. <laughs> Durum ne? Durum gene bok. <laughs> Allah yolumuzu açık etsin. <laughs>